Efendim hak olduğu halde batıl, muharref olmuş olan meselelerin hepsi ortadan kalktı. <coughs> Bitti. İslam'dan başka din arayamazsın ki. İslam'dan başka bir konum ve durum içerisinde olamazsın ki. Allah katında en makbul din hangisidir? İslam'dır. Bitti. Bugün herkesin ona ihtiyacı var. Papa'nın da İslam'a ihtiyacı var. Avrupa'nın da İslam'a ihtiyacı var. Amerika'nın da İslam'a ihtiyacı var. Fransa'nın da İslam'a ihtiyacı var. Efendim Rusya'nın da İslam'a ihtiyacı var. Bugünün şartları altında yeryüzünde yaşayan her bir insanın iman etme noktasında Hazreti Allah'a dönüp peygamberi de tasdik etme ihtiyacı var mıdır? Vardır. E çünkü herkes için Allah bir cennet yarattı ya. Her iman eden için iki büyük, en zayıf Müslüman için iki dünya büyüklüğünde cennet yarattı Hazreti Allah. İki dünya büyüklüğünde. Sevgili dostlar, iki dünya büyüklüğünde cennet yaratmış Hazreti Allah her iman eden kişiye, her doğan kişi için Allah Azze ve Celle iman ederse, değil mi? İleriki noktalarda annesinin ve babasının efendim hali üzere, yaşantısı üzere devam ediyor belli bir şarttan sonra. Onlar ne derse onlar da o yol üzere gidiyor. Ama her doğan çocuk İslam fıtratı üzere doğuyor. Herkese Rabbim bu noktada iman güzelliğini, tabii ki bu iman Allah'tan gelen bir şey. Efemen şerahallahu sadrahu lil İslam fehu ala nurun min rabbihi. Kimin ki göğsünü Allah İslam'a, Kur'an'a açarsa o Rabbisinden bir nur üzere. E bakıyorsun Amerika'da Cat Stevens denilen adam şehadet getirip Müslüman oluyor. İngilizmiş. Okyanusta yüzerken Müslüman oldu. Efendim Muhammed Ali Clay denilmiş olan o güzide insan, değil mi? Vurduğu zaman ton vuruyor. Şehadet getirdi, Müslüman oldu. Müslüman olması hasebiyle de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ismini aldı. Bir ismi Muhammed, diğer ismi Hazreti Ali kerramallahu veçehu. Yani onun gibi daha niceleri. Tolstoy bile Rus yazardı. Ta buraya kadar gelmesinin tek sebeplerinden birisi İslam'ı araştırma noktası içerisine geldi. Fakat yolda bir şekilde adamı öldürdüler. Bir şekilde adam öldü. Belki gizli Müslümandı, bilmiyoruz. Allah biliyor. Gerisini şey yapan o. O cihetten sevgili dostlar, Rabbim imanımızı kamil derecede eylesin. İman noktasındaki Allah Azze ve Celle şehadeti babamıza, dedemize, neslimize nasip ettiği gibi bizim neslimize de Rabbim her bir ellerimiz Allah kafir anası, kafir babası, münafık anası, münafık babası olmaktan muhafaza eylesin. Tabi neslimizi de salih ve salihalardan eylesin. İbrahim Aleyhisselam'ın duası gibi. O cihetten aminu billahi ve rasulihi, Allah'a iman edin ve peygambere de iman edin diyor. Kim? Hazreti Allah Azze ve Celle. İman ettik mi? Ettik elhamdülillah. Peki peşinden durun demiyor, durmayın. Ve enfigu, infak edin, harcayın.
Mimma cealeküm. Mimma o şeyden ki ceale kıldı küm sizin için. Müstahlifine fihi o şeyde vekiller yaptı. Dünya rızıklarında Allah sizi vekil yaptı. E sana bir rızık, bir rızık verildi, bir mal verildi, mülk verildi. Sen Allah yolunda infak etme noktası içerisine git diyor. Bazen infak evine yapmış olduğun harcamalar, bazen infak efendim fakir fukaraya vermiş olduğun zekatlar, bazen infak senden isteyene senin onun gönlünü hoş etme noktasında yapmış olduğun ikram, bazen infak ailene vermiş olduğun bir elmanın yarısı Allah yolunda infak oluyor. İnfak. Rabbim inşallah infak noktasında da sayu gayret eden kullarından eylesin. Sevgili dostlar, Hazreti Talha radıyallahu anh Hazreti Rümeysa için Mekke'den Medine'ye hicret etti. Kadın için hicret olur mu? Aşkından sebep hicret eden adam kim? Hazreti Talha radıyallahu anh. Hazreti Talha Müslüman değildi Mekke'deyken. Medine-i Münevvere'ye sırf, sırf Medine-i Münevvere'ye Hazreti Rümeysa'yı sevdiği için, sevdiği için ondan sebep Medine-i Münevvere'ye geldi. Hazreti Rümeysa'ya evlilik teklif etti. Aşk seviyor, muhabbet ediyor. Ve bunun sevgisinden dolayı fakat Hazreti Rümeysa dedi ki sen Müslüman değilsin. Tamam, ben de Müslüman değildim. O noktada ben de seni seviyordum. Ve neticede sana karşı muhabbetim vardı ama şimdilik ben Müslüman oldum. Muhammed Mustafa'yı tasdik ettim. Dolayısıyla benim sen beni sevsen de benim seninle evliliğimi Allah ne yapıyor? Yasaklıyor. Bir Müslüman, bir Müslüman kafir olmuş olan bir kimseyle nikah kıyabilir mi? Kıyamaz. Şimdi bakıyoruz efendim ya değişik şekillerde millet acayip bir şekilde. Ya insan olsun önemli değil dercesine hareket edenler var. Olur, olur mu böyle bir şey ya? Bir Müslüman kadın kalkıp da İslam'ı bilmeyen, İslam'a iman etmeyen, Allah'a iman etmeyen, peygambere iman etmeyen bir kimseyle izdivaç gerçekleştirebilir mi? Olamaz. Böyle bir izdivaç yok. Ha Hristiyan kızı alabilirsin. Yahudi kızla evlenebilirsin. Ehli kitap olması hasebi ile bu noktada efendim erkeğe müsaade var ama kadına müsaade yok. Kadına müsaade yok. Bir bakıyorsun ki evlenmiş. Amerikalı bir adamdan bir bakıyorsun ki Müslüman bir kadın beldemizden evlenmiş. Veyahut efendime söyleyeyim nerede? Kübalı bir kadınla Kübalı bir erkekle evlenmiş. Bu olabilir mi? Olamaz. Ha olur. Ne zaman olur? Adam eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh derse, tasdik ederse o zaman evlenebilir. Bunda bir sıkıntı var mı? Yok. Ama diğer tarafta, diğer tarafta var mı? Yok sevgili dostlar. Böyle bir evlilik olur mu? Olmaz.
Olmaz. Rabbim Celle Celaluhu Celle Şanuhu cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Hazreti Rümeysa annemiz de, Hazreti Rümeysa annemiz de Hazreti Talha radıyallahu anh'a, o sahabeye, o güzide insana Müslüman olmadan evvel Medine-i Münevvere'ye geldi. Onun o halini kabul etmedi. Dedi ki Müslüman olursan tamam nikah olur. Müslüman olmazsan yok. Hazreti Talha da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzurunda şehadet getirdi, Müslüman oldu. Aşkından sebep, muhabbetinden sebep, ondan sonra ondan sonra İslami İslami güzellikleri yaşayan, hayatına tatbik eden ve sahabenin de güzide sahabeler içerisinde bir adam oldu. Ya görüyor musunuz? Aşkı onu nereye getirdi? Sevdası onu nereye getirdi? Muhabbeti onu nereye getirdi? Onun için şimdi bakıyoruz sevgili dostlar, Amerika'dan pop şarkıcılar geliyor. Ya ne olduk? Nereye gidiyoruz? Söylemeden edemiyorum. Söylemeyince de olmuyor. Bakıyorsun kızıyla erkeğiyle Amerika'daki olmuş olan pop şarkıcıdan sebep bizimki onun geldiği zaman o şarkı söyleyecek ya, konserine gidecek ya, o konserde bulunacak ya, bileti alamadığından sebep veyahut da onu göremediğinden sebep hüngür hüngür oturup ağlayanlar duyduk. Neler duyduk ya? Neler duyduk? Rabbim Celle Celaluhu Celle Şanuhu Allah'ı sevme noktasına hepimizi iletsin. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda Rabbim cümlemizi kaim ve daim eylesin. Ne kadar boş, acayip acayip işler cereyan etmiş oluyor. Hey gidi insanlık. Ve eyne tezhebun diyor Allahu Teala. Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Ve nereye gidiyoruz sevgili dostlar? Ne olursunuz Müslümanlar, evlatlarınıza sahip çıkın. Ne olursunuz Müslümanlar, dininize, dinayetinize, Allah yolundaki olmuş olan güzelliklerimize sahip çıkalım. Allah için sahip çıkalım. Muhammed Mustafa için sahip çıkalım. Hazreti Kur'an'ı anlama noktasında sahip çıkalım. Kur'an'ı yaşama noktasında sahip çıkalım. Ve bu nesli şeytan aleyhillaneye kaptırarak cehenneme gitmesine sebep olacak hareketten yüz çevirelim Müslümanlar. Onlara sebep olalım ya. Ne olursunuz. Şimdi dolayısıyla Allah Azze ve Celle amünü billah, Allah'a iman edin ve Rasulihi peygamberine iman edin ve enfiku, infak edin. İnfak edin. Hazreti Talha radıyallahu anh aşkından sebep geldi. Allah Azze ve Celle len te, bismillah len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Len tenalul birra. Birre, takvaya, iyiliğe ulaşamazsınız. Hatta sevdiğiniz şeyler Allah yolunda infak etmedikten sonra. Bu ayet-i kerime nazil olduğu zaman Hazreti Talha radıyallahu anh Mekke'den Medine'ye geldi ya, oradayken bir bahçe satın almıştı. O bahçeyi de Hazreti Efendim Rümeysa annemizle beraber işte orada hurmaydı, şuydu, buydu vesaire, ekimdi, dikimdi, onlarla uğraşıyorlar. Peygamberin huzurunda bu ayet-i kerime nazil olduktan sonra Hazreti Talha radıyallahu anh Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme dönerek ya Resulullah dedi. Ey Allah'ın peygamberi dedi, kainatın sultanı sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Ben dedi bu bahçemi dedi Allah yolunda infak etmek istiyordum. Allah için infak etmek istiyordum. Len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Len tenalul birre, birre, takvaya ulaşamazsınız. Hatta ta ki tunfiku mimma tuhibbun. Sevdiğiniz şeyleri Allah yolunda infak etmedikten sonra. Ya ben çok seviyordum bu bahçeyi ya Resulullah dedi. Ve bu sevdiğim şeyi Allah yolunda infak etmek istiyordum. İnfak etmek istiyordum ya, infak. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hazreti Peygamber hiçbir şey demedi. Çünkü ayet var. İnfak etti gitti. Hazreti Enes'i, Hazreti Enes'i annesi getirdi. Ya Resulullah dedi, benim dedi hiçbir şeyim yok. Bir Enes'im var. Bir Enes'im var. O da senin yoluna feda olsun. Hazreti Enes'i Allah yolunda infak etmek istiyorum. Ya Resulullah bunu alır da bunu Rabbin senin yolunda yetiştirir misin? Yani bunu öğretici sen olur musun Hazreti Peygamber'e? dokuz yaşında çocukken Enes, Hazreti Enes radıyallahu anh'ı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme teslim etti. Hazreti Enes de Hazreti Peygamber'in öğretisinde büyüdü. Hatta Hazreti Enes'e Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra sordular. Resulullah'ı görüyor musun rüyada? Hazreti Enes dedi ki bir an bile bir gece bile Resulullah'tan hali bir şekilde yaşamıyorum. Her gece mutlaka kainatın sultanını rüyamda görüyorum dedi. Hazreti Enes'e Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün elinden tuttu. Ya Enes, sana bir takım kelimeler öğreteceğim. Bir takım kelimeler öğreteceğim. Bu kelimeleri öğren ve bu kelimelerle dua et dedi Hazreti Enes'e Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ya yani dört tane kelime öğretti. Ya Rabbi senden dedi Hazreti Enes radıyallahu anh, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in öğretisi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Enes'e öğretiyor. Diyor ki ya Enes Rabbine dua et. Ya Rabbi bana yardım et. Allahümme inne. Ya Rabbi bana yardım et. Allahümme e'inne ala zikrike. Ya Rabbi seni zikretmek üzere bana yardım et. Allahümme inne ala zikrike ve şükrike. Ve ya Rabbi sana teşekkür etme noktasında bana yardım et. Bak Allahümme inne ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ya Rabbi sana güzel ibadet etmekte, sana şükretmekte, bak sana şükretmekte, sana teşekkür etmekte, sana güzel ibadet etmekte, seni zikretmekte Allah'ım bana yardım et. Ya Enes bu duayı yap. Namazın sonunda, her kılmış olduğumuz dört rekatlık namazın sonunda selamdan önce bu duayı yapalım. Öğrenirsek yaparız. Allahümme e'inne ala zikrike ve şükrüke ve husni ibadetik. Allahümme e'inne ala zikrike ve şükrüke ve husni ibadetik. Hazreti Enes diyor ben çocukken öğrendim peygamberden bu duayı.
Ve ömrüm boyunca Allah'tan bunları istedim. Allah, Allah'ım seni zikretmekte. Yahu zikretmek hakikaten kolay mı zannediyorsunuz? Oturun hele bir otur bir, bir saat hele bir Allah'ı zikret. La ilahe illallah. Adam diyor ki hocam diyor akşam diyor oturuyorum, oturduğum zaman diyor uyuyamıyorum. Otur la ilahe illallah de böyle bin, bin gelmeden gidersin. Bin gelmeden gidersin. Zikretmek. Oo, ne kadar hoş. Onun tadı ne kadar hoş. Ama şeytan bırakmaz. İlla o noktada zikrullahla meşgul olduğun minvalde bir bakarsın ki uyumuşsun. Zikrullah'a devam edelim. Fezkuruni ezkurkum. Ey kullarım beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Veşkuruli ve la tekfurun. Ey kullarım bana teşekkür edin diyor Hazreti Allah Azze ve Celle. Ve la tekfurun, nankörlük yapmayın. Allah'ı bol bol zikretme noktasını Allah hepimize nasip eylesin, ikram etsin. Elâ bi zikrillâhi tetmainnül kulûb. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle tatmin olur diyor. Hazreti Allah söylüyor bunu Celle Celaluhu Celle Şanuhu. O cihetten sevgili dostlar, Allah Azze ve Celle bizi yolundan ayırmasın. Hazreti Talha radıyallahu anh Hazreti Peygamber'e bu minval üzere bahçesini infak ettiğini söyleyince Hazreti Peygamber bir şey demedi. Hazreti Talha kalktı bu ayetle amel etmesi hasebiyle gitti Rümeysa annemizi efendim bahçede hurma toplarken yakaladı. Hazreti Rümeysa'ya dedi ki hemen dışarı çık. Ben dedi bu bahçeyi infak ettim. Bu bahçeyi infak ettim diyor. Kim? Hazreti Talha radıyallahu anh. Hazreti Rümeysa annemiz dedi ki ben de benim de bu noktada bana da yer verdin mi? Yani benim de bu işin içerisinde şeyim var mı? Çünkü beraberiz, aileyiz biz. Hazreti Talha radıyallahu anh dedik elbette ki var. Hemen kucağında toplamış olduğu hurmaları döktü. Döktükten sonra dışarıya çıktı. İşte sevgili dostlar infak. Aminu billahi ve rasulihi ve enfiku mimma cealekum müstahlifine fih. Ya hangi şeyde vekil kılındıysanız, hangi şey size verildiyse o noktada infak ediniz. İnfak et. İnfak et. Ne kadar hoş sevgili dostlar. Eskiden sahabe şekeri çok sevenler şeker infak ederlermiş. El müminu hulvun yuhibbul halavete. Mümin tatlıdır, tatlıyı sever. Mümin tatlıdır, tatlıyı sever. Sahabe şeker ikram edermiş. Şeker. Şeker, ufak ufak şekerler. Leblebici dedeler vardı eskiden, Allah rahmet eylesin. Leblebici dede, hele kimyager Hüseyin amca vardı. Cebinde leblebi taşırdı. O efendim böyle dedelik yapma noktasında sırf dedelik, kendi torunlarına dedelik yapmak değil ki. Sokaktaki üç beş yaşındaki çocukları gördüğü zaman onların başını sıvazlar. Onların efendim ceplerin, cebinden leblebi çıkar, leblebi verir. Böyle, böyle bir ümmetin evlatlarına İslam'ı hassasiyeti, İslam'ı ahlakı yansıtma noktası içerisine giderdi. Hele bu kimyager Hüseyin Efendi, Allah rahmet eylesin. Efendim Kur'an kurslarında o zaman İsmail abi büyük Kur'an kursu. O noktada kalan e, şeyler vardıysa, efendim pilavdan arta kalanlar vardıysa onların bizzat çöpe gitmemesi için hemen bir çuvala doldurur. Onları kuşlara yedirirdi, kuşlara.
Bir gün hastalanmış, çok hastalanmış. Ben de yanına gittim. Gittiğim zaman dedi ki, Taceddin, Taceddin dedi. Buyur dedim, Hüseyin dedi, buyur dedim. Yahu dedi, ben dedi bu işi niye yapıyorum biliyor musun dedim. Allah Azze ve Celle seviyorum dedi bu işi. Bakın dikkat edin, seviyorum dedi bu işi. Kedilere bakardı, kuşlara bakardı, kuşlara bakardı. Bir gün dedi çok hasta olmuşum dedi. Hasta olmuşum dedi. Çaresi elhamdülillah var ama doktor tedavi ediyor. Fakat diyor doktor diyor bana gün vermişti işte şu kadar zamanda, kısa zamanda hemen ayağa kalktım. Doktor geldi dedi ki maşallah dedi Hüseyin dede dedim iyi şey olmuşsun. Ya dedim bu gece rüyamda dedim e, o kuşları gördüm dedi. <laughs> Kedileri gördüm dedi. Onları gördüm dedi. Onların dedi görmem, onlarla dedi böyle bir haşır neşir olmam var ya, onların demek ki Rabbim onlar aç kaldı veyahut da bir noktada onlar beni gözetlediler dedi. Beni gözetlediler dedi ve neticede dedi bu güzelliği yakalayamadım dedi. Bak onlar aç kaldığı için dedi Allah Azze ve Celle bana şifamı artırdı. Hemen kısa zamanda verdi. Ve diyor kısa zamanda tedavi oldum. Tekrar geldim. Tekrar dedi onlara hizmet ediyorum dedi. Sevgili dostlar, böyle güzel Allah dostlarının yolunda Allah hepimizi kaim ve daim eylesin. Bir şekilde Allah yolunda infak etme hadisesini gerçekleştiriyorlardı. Ve enfiku mimma cealekum mustahlifine fih. Fellezîn o kimseler ki âmenü iman ettiler minküm sizden, içinizden iman noktasında hakiki değerleri, hakiki güzelliği ele geçirenler ve enfeku ve infak ettiler. Lehum onlar için vardır. Ecrun kebir. Onlar için çok büyük ecir var. Çok büyük mükafat var. Çok büyük mükafat var. Çok büyük mükafat. Sevgili dostlar, Allah rahmet eylesin. Rabbim Celle Celaluhu Celle Şanuhu derecesini âli eylesin. Bizim e, abilerimizden, hoca, hoca efendilerden İhsan Hoca diye bir hocamız vardı. Bu Adapazarı'nın e, Adapazarı'nda Mekke Mescidi vardı. Oranın e, imamı idi İhsan Efendi. Böyle bir devamlı gider gelir. Emri bil marufu çok severdi. İslam'ı, yani hayatı İslam yolunda feda etmiş olan güzide, ahlaklı bir zat. Allah derecesini âli eylesin. Yüksek makamlar, fevkat tecelliler ihsan eylesin o zata. Efendim, vefatından sonra rüyada gözüktü İhsan Efendi. Vefatından sonra rüyada gözüktü. Ona sordular, dediler ki İhsan Efendi'ye sordular, dediler Rabbin sana nasıl muamele yaptı? Ya vefatımdan sonra dedi, hani münker ve nekir melekleri geliyor ya, o münker ve nekir melekleri geldiği zaman işte men Rabbüke Rabbin kimdir ve men nebiyyüke peygamberin kimdir, dinin nedir, hepsine cevap verdim, hepsini söyledim. Her şey tamam dediler. Ne getirdin dediler oradan.
Ne getirdin deyince böyle diyor kala kaldım diyor. Acaba ne diyeceğim acaba? Bak dedim ki namaz kıldım. E zaten kılacaktın dedi. Allah Azze ve Celle emretmedi mi namaz kılmayı? Evet dedi. E zaten kılacaktın. Oruç dedim. E farzı dedi zaten. Zekat zaten farzı. Acaba ne diyeyim dedim, ne diyeyim? Camide imam ya. İmam olması hasebiyle İmam Efendi. Bu noktada dedim ki ya caminin temizliğiyle uğraştım. Yani caminin işte temizliğini yaptım, şadırvanın temizliklerini. Ha onları söyle dedi. Bir de dedi hani ben imam olmam hasebiyle başka hoca efendileri de kürsüde görmek çok hoşuma giderdi. Başka hoca efendiler aynı gelsin bizim kürsümüzde vaaz etsin, sohbet etsin, kişilere İslamiyet'i anlatsın. Çok hoşuma giderdi. O hoca efendileri evinden alıp getirme ve götürme işini yapıyordum. Hocaydım kendimde. Dedi ki bak bunlardan haber verin, bunlardan. Bak Allah yolundaki mücadeleden haber verin. Neler yapıyordunuz? Neler yapıyordunuz diyor. Allah için nasıl adım atıyordunuz onu söyleyin diyordu. Sevgili dostlar, bunu söyleyince diyor rahatladım diyor. Bak buradan kazanıyor ya. Buradan kazanıyor. Onun için sevgili dostlar, Allah için adım atmak lazım. Allah için iş yapmak lazım. Allah yolunda yürümek lazım. Ya niceleri Allah yolunda gittiklerinde kurtarmış oldu. Bak dikkat edin, bir kediyi bir kediye su verdiğinden sebep veyahut da kurtardığından sebep cennete giden kadın var. Bir kediyi eve hapsettiğinden sebep o şekilde yapması hasebiyle de efendim cehenneme giden kadın var. Bir köpeğe bir bardak su verdiğinden sebep kötü yoldaki olmuş olan bir kadın Allah Azze ve Celle indinde affedildi. Yani Müslüman çok uyanık olacak. Rabbim Celle Celaluhu onu söylüyor. Ey iman edenler, Allah'a iman edin, peygambere iman edin, Allah yolunda infak edin, size verilen şeyleri Allah yolunda harcayın. Öyle kimseler ki iman etti sizden ve infak ettiler, lehum onlar için var ecrun kebir. Çok ecirler var, çok mükafatlar var diyor Allahu Teala Hazretleri Azze ve Celle. Ali Haydar Efendi'nin bu noktada söylemiş olduğu çok güzel bir veciz bir şey var sevgili dostlar. Nedir biliyor musunuz o da şu. Yarın ahirette cennete gittiği zaman insanlar cennette kendilerini yerden yere vuracaklar. Niye? Allah yolunda yapılanları, yapılmış olan şeyleri görünce insan bu zaman diyecek, ah diyecek ben niye geç kalmışım, niye geri kalmışım, niye ben şunları şunları yapmamışım, niye yetim giydirmemişim, niye Müslümana sözüyle, özüyle, haliyle, zahiriyle ve batınıyla, niçin İslam'a ve Müslümanlara hizmet etmemişim diye feryat edecek insanlar.
Yetmiyor. Onun için Allah yolunda mücadeleyi Allah hepimize nasip ve ikram eylesin diyorum. Bugün de inşallah sona geldik hemen hemen. Kısa bir dua yapalım. Duadan sonra inşallah bugünkü sohbetimizi bitirmiş olalım. Haftaya yine aynı saatte buluşmak temennisiyle diyorum. Rab Teala ve Tekaddes Hazretlerine emanet ediyorum sizleri. Amin. Subhan Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh ve mâ tevfîku ve i'tisâmi illâ billah. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resulullah. Allahümme inna alâ zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ya Rabbi, senden seni zikretmek üzere, sana şükretmek üzere, sana ibadet etmek üzere senden yardım istiyoruz Allah'ım. Bizlere yardım eyle ya Rabbi. Allahümme inna nes'elukel cenneh ve ma yukarribuni min kavlin ve amel. Ya Rabbi senden cenneti istiyoruz ve sen, sana Ya Rabbi cennetini ve cemalini istiyoruz. Bizi cennetine ve cemaline yaklaştıracak amellerle bizleri tezyin eyle Allah'ım. Bizleri süsle ya Rabbel alemin. Allahümme razina billahi rabben ve bi İslami dinen ve bi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve selleme rasulen nebiyyen. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Rabbi biz senden Rab olarak senden razıyız. Din olarak İslam'dan razıyız. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den de ondan da razıyız Allah'ım. Ya Rabbi sen de bizden razı ol Allah'ım. Ya Rabbi rızana bizi ulaştıracak amellerle bizleri tezyin eyle. Allah'ım anne babalarımızı affet, bizden razı eyle. Evladı iyalimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu ehli iman, ehli takva, ehlullah eyle. Sana kul Habibine olma yolunda bizlere yardım eyle. Elimizden tut bizi, bize bırakma. Son nefeste aşk ile buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demeyi hepimize nasip eyle. Dualarımızın kabulü, günahlarımızın affı, cümle geçmişlerimizin ruhu için, hayırların fethi, şerlerin defi için, Rabbim senin rızayı şerifin için, Fatih Sultan Muhammed Han Hazretlerine ruhu için, açılmış olan Ayasofya'nın kapısının Ya Rabbi Kudüs Mescid-i Aksa'dan açılması için, o noktaları da görmemiz için, Mescid-i Aksa'dan Kabe-i Muazzama'ya, Medine-i Münevvere'ye gidecek amellerle de hayatımızın süslenmesi için Rabbim senin rızayı şerifin için takabbel minna bi hurmetil Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzallin. Amin. Sevgili dostlar, bugün sohbetimi bitirdik inşallah. Haftaya inşallah aynı saatte buluşmak temennisiyle. Dostça kalın, hoşça kalın. Gönüllerin frekansı inşallah Berat T V'de kalın. Berat Radyo'da kalın inşallah. Hem radyodan hem televizyondan bizleri takip edin. Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.